Cemo? Çabuk döndün. Bırak beni hayvan! Bırak dedim!
Kıpraşma, canın yanar.
Hangi cesaretle buraya geliyorsun? Defol!
Hı? Kocan nereye gitti?
Şimdi gelir.
Öyle deli gibi fırlayıp giden adam kolay dönmez.
Sana defol dedim.
Kes sesini. Beni ihbar etmek neymiş göstereceğim sana.
Ne ihbarı?
Yalancı.
Seni ihbar etmedim.
Jandarma saklandığım yeri bastı.
Hayır, hayır ihbar etmedim. Bırak beni.
Yalancı.
Seni ihbar etmem. Öldürürüm ama ihbar etmem. Yakmam kendimi.
Yapmışsındır hesabını.
Hayır dedim, hayır. Bırak beni hayvan, bırak.
Sen şimdi gerdeğe de girmedin değil mi? Aman ne güzel.
Defol git buradan, defol.
Kime niyet, kime kısmet. Hah. Kocan olacak o sersemde zerre akıl yok.
Defol buradan.
Yine görüşeceğiz. Allah kahretsin. Zeyno ana dışarıda.
Şurada bir geçit var, oradan çık.
Kim var orada? Hey, kimsin sen? Kim var orada? Memo! Kim var orada? Memo! Memo neredesin?
Geldim agabacım.
Şuradan biri kaçıyordu atladı. Koş çabuk, bahçede biri var.
Etrafa bak.
Orada! Orada, çevir önünü! Yakalayın!
Hadi çabuk olun. Hadi.
Orada işte! Ateş edin!
Zeyno ana!
Ne işin var burada?
Silah sesi duydum.
Uğursuzun biri olmalı. Önemli değil, sen git kocanın yanına.
Cemo evde yok.
Yok mu? Nerede?
Bilmiyorum. Eve geldik sonra o gitti.
Tamam. Peki hadi içeri gir sen. Korkma sakın, biz buradayız.
İyi geceler.
Sana da kızım. Ne oldu?
Kaçtı aga bacım. Karanlıkta kayboldu herif.
Hakkınız nerede? Burada kıyamet kopuyor. O hiçbir şey duymamış mı?
Hakkı Aga evde yok. Düğünden sonra arkadaşlarıyla gitti.
Rezilliğe bak. Bir düğün oldu, herkes dağıldı. Herkes kendi havasında. Etrafta destursuz dolaşıyor. Memo aç gözünü. Gevşemek yok. Gevşeyene gırtlağını sıkarım.
Baş üstüne aga bacım.
Hanımım yemek yolladı. Bir isteği var mı diye sordu.
Eksik olmasın. Teşekkür ettiğimi söyle.
Baş.
Alo?
Benim Ökkeş.
Evet, ne var gene?
Yaralandım. Fena durumdayım. Yardımın gerek.
Allah kahretsin. Yetti artık ama. Söyle. Bir dakika bekle. Ne yapıyorsun orada?
Hiç. Buraları süpürüyor.
Orada süpürülecek bir şey yok. Git işine bak.
Baş üstüne. Kendini beğenmiş. O kadar şey ne olacak? Heh.
Düş yakamdan Ökkeş.
Sana vuruldum diyorum.
Keşke geberseydin.
Pencerenin dibinde Ökkeş'in ölüsü. Ne iyi olurdu değil mi? Urfa'da herkes seni konuşur. Aptallık etme de kalk gel. Gel de doğduğuna pişman etmeyeyim seni.
Hı. Bacağım daha iyi. Murat'ın getirdiği alet işe yaradı. Her sabah bir saat çalışıyorum.
Keramet alette değil baba, senin azminde.
Doğru söylüyor.
Ağam bir maruzatım var.
Efer beni gurbetiye beke.